Merhabalar arkadaşlar, kendinizi geliştirebileceğiniz bir kanaldasınız. Matematiğin Sekansı kanalındasınız hocam. Bugün ne yapıyoruz? Üslü ifadelerden 100 soruluk artık serimize başlıyoruz. Konu anlatımını yapmıştık, 3 videoda yapmıştık. Artık 100 soruluk üslü ifadeler soru çözümümüze başlayacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım, hiç vakit kaybetmeyelim. Sorularınız olursa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Bu şekilde bir düzende devam ediyoruz. Hepinize hadi diğer ekrana alayım. Ne diyor bize? Aşağıdaki kaplarda bulunan su miktarları kapların üzerlerine yazmıştır. Tamam, güzel yazmış, vermiş. Buna göre hangi iki kaptaki toplam su miktarı mililitre cinsinden 5'in pozitif tam sayı kuvveti? Hocam 5'in pozitif tam sayı kuvveti 5 üzeri 0 olamaz. Çünkü 0 pozitif değildir arkadaşlar. Ne var? 5 üssü 1 var, 5 üssü 2 var, 5 üssü 3 var, 5 üssü 4, 5 üssü 5 diye gidiyor. Ama bize çoğunlukla 5 üssü 4'e kadar sorar. 5 üssü 1 dediğimiz 5'ti. Burası 25. Burası 125. En sonunda da 625 var. 1 ile 3'e bakıyorum. 1 ile 3'ü topladığımda 250 geç. Görüyor musun burada 250'yi? Hayır, görmüyorum. O zaman yapıştır geç. 1 ile 4. 75 ile 475 topladığımda 550. Hocam bu da yok. Geç. 2 ile 3 diyor. 150 ile 175'i toplarsam zaten 300'ü bir sayı eder. Bu da olmuyormuş. Demek ki 2 ile 4. Evet, 2 ile 4 gerçekten de oluyor. Farkında mısınız? 625 yani 504 cevabını bize vermiş oldu. Güzel, sade ve kaliteli bir soruydu. O yüzden bu şekilde sorular çözmeye devam edelim. Sonrasında yeni nesili de arkasından getirelim. Hadi bakalım diğer soruya geçelim. Evet, diğer soruya geldik. Bize ne diyor? Aşağıdaki mavi ve kırmızı balonların üzerine tam sayılar yazılmış ve balonlar ters çevrilmiştir. Tamam. Mavi balonun üzerindeki tam sayı taban, kırmızı balonun üzerindeki tam sayı üs olmak üzere elde edilen üslü ifadenin değeri 256'dır. Yani öyle bir şey demiş ki şuraya tam sayı taban virgül dememiz lazımdı. Kırmızı balonun üzere buraya da virgül. Tamam. Yani burası hocam tabanmış, burası üsmüş ve değerimiz neymiş? 256'ymış. Buna göre balonların üzerindeki sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Bak 256 dediğimiz hocam 2 üzeri 8'e eşit değil mi? Evet, eşit. 2 üzeri 8 dediğim ifade, bunu tabanını 4 yaparsam 4 üssü 4'e eşit değil mi hocam? Evet, eşit hocam. Peki buradan 16 üssü 2'yi de elde edebilir miyiz? Evet, elde edebiliriz. 16 üssü de 2 de buna eşittir. Peki kuvvetlerimin hepsi çift değil mi? Evet, çift. Kuvvetlerim çiftse hocam ben tabanı eksi de yazabilirim. Süpersin. Zaten bu konuyu biliyorsun. O kadar anlatım yaptık ki, o kadar canlı yayınlara katıldın ki sen artık bu konuyu hallettin zaten. Sadece şu an üzerine rötuş atıyoruz. 2 üzeri 8. Hocam eksi 2 üzeri 8 de yazabilirim ben. Evet, yazabilirsin. Eksi 4 üssü 4 yazabilirsin. Eksi 16 üssü 2. Evet, onu da yazabilirsin. Eksi 16 ile 2'yi topladım. Eksi 14 oldu.
Eksi 4 ile 4'ü topladım 0 oldu. 10 olabilir mi diye bakıyorum. 2 ile 8 topladım 10 oldu. Ama hiçbir zaman ben 12 sayısını elde edemiyorum. Bakabilirsin, bu 6 tane üslü ifadeden de hiçbir zaman elde edemeyeceksin. Bak 10 numara sorular çözüyoruz. Hadi gel diğer soruya. Evet. Ne diyor? Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Artık bunlar bizim için çerez değil mi? Yani bakabilir misin şuraya? Eksi 6 üzeri eksi 2. Ne yapıyorduk? Ben sana demiştim ki eksiyi en son yerleştir. İlk başta şu üslü ifadeni bir oluştur. 6 üzeri eksi 2. A üzeri eksi n'li bir ifadenin paydasına 1 yazıyorduk. Payla paydanın yerini değiştir ve kuvveti pozitif yap. Yani buradan 1 bölü 36 geldi. Doğru muyum? Hocam önünde de eksi var. Evet. O yüzden eksi 1 bölü 36 olur. Yani birincisi doğru. Geldim buraya. Hocam bak. Eksi 4 üssü eksi 3. Buradan 1 bölü eksi 4 üssü artı 3 olacak. Kuvvetimiz tek olduğu için negatif olacak. Evet, eksi 1 bölü 64 bizim için doğrudur. O yüzden bunu da geçiyorum. Geldik C'ye. Ben sana ne demiştim hocam? Tabanımız pozitif ise kuvvetimiz ne olursa olsun hiçbir zaman negatif bir sonuç gelemez, gelemez. O yüzden Ceyhan bizim için doğru cevabımız olacak. Yani bak 8 üzeri eksi 2 dediğin ifade 1 bölü 8 üssü 2'dir. Buradan da 1 bölü 64 gelir. Yani kuvvetin negatif olması benim sonucumun negatif olacağı anlamına gelmiyor. Sadece kuvvetimin negatif olması kesirli bir ifade olabilecek algısı yaratması gerekiyor bize, tamam mı? Bak burası neden negatif değil hocam? Kuvvetimiz çift çünkü. Bunu nasıl yazacağız? Eksi 5 üssü eksi 2 1 bölü eksi 5 üssü artı 2 olur. Hocam eksi 5'in ikinci kuvveti pozitiftir. 1 bölü 25 gelir. O yüzden bu da doğrudur. Tamam. Evet, mantık gayet basit. Son derece basit. Herkesten bunun artık kavranmasını istiyorum. Eğer kavrayamadıysan hem canlı yayınlarıma bakabilirsin hem konu anlatıma bakabilirsin. Orada detaylı bir şekilde açıkladım diyorum. Hadi geçelim. Ne diyor? Semiha her gün mutfakta 0,5 üstü 3 kilogram tereyağı harcamaktadır. Her gün bak bir günde, hatta 0,5'i şöyle yazalım mı? 0,5 dediğim 5 bölü 10, hatta bu da 1 bölü 2 eşit. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti. Bu da 1 bölü 2 üssü 3. Aa hocam bu bana bir yerden tanıdık geliyor. A üzeri eksenlinin yapılmış hali bu. Evet. Hatta şöyle bir kuralımız vardı, hatırlıyor musun? Paydadaki bir ifadeyi kuvvete atıyorsam kuvvetin işareti değişiyor. Yani buradan 2 üzeri eksi 3. Değil mi? Evet hocam doğru, süpersin. Yani bir günde 2 üzeri eksi 3 kilogram tereyağı kullanıyormuş. Buna göre diyor Semiha 5 kilogram tereyağını tamamını kaç günde Bitirir diyor. Hocam bak bir günde 1 bölü 8 değil mi? Bak bir günde 1 bölü 8 kilogram. O zaman 8 günde ne olur? 1 kilogram olur. Evet. O zaman 5 kilogram olabilmesi için ne olur? Burayı 5 ile çarptın. Hocam burayı da 5 ile çarp. Yani 40 günde bu tereyağının tamamını bitirir hocam. Gayet güzel bir mantık kurduk. İstersen tekrardan da dinleyebilirsin. Dediğim gibi hadi geçiyorum diğer soruya. Evet, geldik. Ne diyor? Aşağıdaki daire ve üçgenlerin içlerine yazılan sayılar ile ilgili eşitlikler gösterilmiştir diyor. Tamam. Biz de o eşitliklere göre bir yol çizeriz, bir harita çizeriz. Ona göre ilerleriz. Ne diyor? Daire dediğimiz eksi ikinci kuvvetini alıyormuş. O zaman bak burada hemen yazalım. Eksi ikinci kuvvetini alalım. 2 üzeri eksi 2'yi yazdım. Artı diyorum. A dediğimiz ifadenin eksi üçüncü kuvvetini alıyormuş. Tamam, alayım. Bak eksi 2'yi paranteze alın. Bak eksileri paranteze alın. Parantezsiz yazarsanız şaşırırsınız. O yüzden dikkat edin. Eksi 2'nin de eksi 3. kuvvetini al diyor bana. Tamam, o zaman işlemlerimi devam ettiriyorum. Bunu da hallettim bak burada. Şu an siyah kalem alayım, işlemlerimi devam ettireyim. 2 üzeri eksi 2 dediğim ifade. Hocam bunun paydasını 1 yaparım. Payla paydanın yerini değiştiririm ve kuvvetimi pozitif yaparım. Evet, mükemmelsin. Buradan da 1 bölü 4 gelir. Hocam burayı bir parantez al, artı de. Geldim. Eksi 2'nin eksi 3. kuvvetine bak, paydaya 1 yazıyorum. Payla paydanın yerini değiştirip kuvvetimi pozitif yaptığımda burayı da eksi 1 bölü 8 buluyorum. Yani ben 1 bölü 4 ile eksi 1 bölü 8'i toplayacakmışım. O zaman yapıyorum. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 8 dedim. Burayı 2 ile genişlettim. Sonuçta da hocam 2 bölü 8 eksi 1 bölü 8'den sonucumu 1 bölü 8 olarak buldum. Adana bizim için doğru cevap olacaktır. Şu şekilde işlemleri de bakın. Evet, anlaşılır gidiyor mu? Gayet güzel sorular olduğunu düşünüyorum. Giriş için mükemmel sorular, tamam mı? Direkt pataküte yeni nesile girmiyoruz. Alıştıra alıştıra. Ben size soruları çok güzel bir şekilde ayarlayacağım. Hatta PDF'i de açıklama kısmına bırakacağım. Dert etmiyorsun. Burayı izliyorsun. 100 soruda, hatta belki 150 yaparız yani. Sen yeter ki iste. Talepler gelirse arttırırım. Bu şekilde ilerleyeceğiz ve üslü ifadelerin tüm alt başlıkları için soruları çözeceğiz. Hadi gel diğer sorumuza geçelim. Ne diyor? Aşağıdaki mavi ve sarı cisimlerin kütleleri altlarında verilmiştir. Tamam, güzel. Kırmızı cismin kütlesi mavi ve sarı cisimlerin kütlelerinin toplamına eşittir diyor. Bak yani bunları toplayacaksın. Eşittir dedi. Burada soru işareti olarak yazdım. Kırmızı cismin kütlesine eşit olacak. Buna göre diyor kırmızı cismin kilogram cinsinden kütlesi aşağıdakilerden hangisine eşittir?
O zaman geliyorum. 6 üzeri eksi 1 dediğimi ne yapıyordum hocam? Paydayı 1 yazdım. Payla paydanın yerini değiştirdim. 1 bölü 6 üzeri artı 1'den 1 bölü 6 olarak buldum. 3 üzeri eksi 1 dediğimi nasıl yazmam gerekiyor? 3 üzeri eksi 1, 1 bölü 3 üssü artı 1. Buradan da 1 bölü 3 geldi. Bunları topla diyor bana. 1 bölü 6 artı 1 bölü 3. Burayı 2 ile genişlettim. Sonucunda 3 bölü 6'dan yani 1 bölü 2 geldi. Bakıyorum. Burada 1 bölü 2'ye eşit olan ne var? 2 üzeri eksi 1 var. 2 üzeri eksi 1'i nasıl yapıyorduk? Paydaya 1 kuvvet, payla paydanın yerini değiştir. 1 bölü 2 üssü artı 1'den 1 bölü 2 geldi. Bursa cevabı bizim için doğru cevap oldu. Şu şekilde incelemeni istiyorum. Aklında kalmadıysa ya da takıldıysan SS'ini al, sonrasında bak. Tamam mı? Şu şekilde çözümü yaptım. Sizin için bilerek düzenli yapıyorum ki sonrasında baktığınızda anlayabilirsiniz. O yüzden devam ediyorum. Hadi bakalım. Evet. Yani üslü ifadelerde sayı doğrusu olmazsa olmazımız değil mi? Üslü ifadelerin sayı doğrusundaki yeri de bizim için önemli. O yüzden bu şekilde de incelemelerimiz var. Onlara da bakmamız gerekiyor. Hadi bu soru için bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki sayı doğrusunda her bir ardışık tam sayı arası farklı bir renkle gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki üslü ifadelerden hangisi bu renkli bölgelerin birindeki bir nokta olamaz? Olamaz dediğine göre biz D'den başlayalım değil mi? Hepsini yapacağız ama şıkkı bulmak için D'den başlıyorum. Hadi bakalım 0,2 diyor. 2 bölü 10 olmaz mı burası? Evet. Hocam bunun eşiti de 1 bölü 5'tir. Evet. 1 bölü 5'in karesi de 1 bölü 25'tir. Yani 1 bölü 25 dediğim ifade de şuralarda bir yerlerde olacak değil mi? 1 bölü 25. 0 ile 1 arasında sonuçta. D elendi. D olabilir. 3 bölü 5'in eksi 2. kuvveti. Hocam pozitife çevirmek için payla paydanın yerini değiştir. 5 bölü 3'ün ikinci kuvvetinden burası 25 bölü 9 oldu değil mi? Yani 2 tam bir şeyler bir şeyler. Yani 2 tam 2'nin sağ tarafında. Ha, olmayanı bulduk bile. Yani benim C şıkkım buralarda bir yerde. O yüzden cevabımız C. Ama biz yine de devam ediyoruz. Bize ne diyor? Eksi 2 bölü 3'ün eksi 1. kuvveti. Payla paydanın yerini değiştir. Eksi 3 bölü 2. Zaten 1 olduğu için yazmaya gerek bile görmedim. Burası da eksi 1,5 değil mi? Eksi 1,5 dediğim ifade de buralarda bir yerde. Yani B de var. Devam ediyorum. Hocam bak kuvvetim eksili. Payla paydanın yerini değiştir. 1 bölü eksi 5'in ney? Artı 3. kuvveti yani eksi 1 bölü 125. Hocam bu da siyahlı olan yerdedir. Çünkü 0 ile eksi 1 arasında. A'yı da eledim. Yani cevabımız Ceyhan oldu. Gayet güzel bir soruydu. Bu şekilde sorularda neden gelmesin LGS'de? Biraz daha dolaştırır. Buradan değil de buradan sorar. Ama sorar yani. Tamam.
Devam ediyorum. Evet, diyor ki aşağıdaki kartların üzerinde üslü ifadeler yazılmıştır diyor. Tamam, buna göre bu ifadelerden kaç tanesinin değeri doğal sayıdır? Doğal sayılar ne harfiyle gösteriliyordu? Sıfırdan başlayıp bu şekilde devam ediyordu. Yani 0, 1, 2, 3 bu şekilde devam ediyordu. Eksili sayılar doğal sayı değildi. Hemen gözüme çarpan bir eksili sayı var zaten. Eksi 3 üssü 4. Bak, tabanı pozitifse her türlü pozitif oluyordu. Ama önüne eksi almış. O yüzden burası negatif olacak. Geldim buraya, bak kuvvetim çift. Kuvvetim çiftse hiç bakmıyordum tabanda ne var ne yok. Tamam mı? Parantezim varsa ve kuvvetim çiftse kesinlikle pozitifti. O yüzden buna da pozitif dedim. Tam sayı mı? Kesinlikle tam sayı. Çünkü eksi 1 bölü 3 dediğim ifadeyi kuvvetim negatif ya. Payla paydanın yerini değiştiriyorum. Eksi 3 üssü artı 2 oldu. Buradan da 9 cevabı oldu. Yani pozitif ve tam sayı dedim. O yüzden hatta doğal sayı oldu bu. Tam sayıdan da ziyade doğal sayı oldu. O yüzden bunu aldım. Devam ediyorum. Buraya geldim bak. Eksi 1'in 5. kuvveti. Şurası için yapıyorum. Eksi 1. Hocam önde bir tane daha eksi var. O zaman artı 1 doğal sayı oldu mu? Evet oldu. Bunu da aldım. Yeşile geldim. Yeşil dediğim 2 bölü 10'dan 2 <laughs> bölü 10'dan 2 bölü 10'dan 1 bölü 5'e denk geldi. 1 bölü 5'in bana diyor ki eksi 2. kuvvetini al. Payla paydanın yerini değiştir. 5 bölü 1'in yani artı 2. kuvveti. Buradan da 25 geldi. Evet, bu da olur. Yani şu an 3 tanemiz oldu. Ama baksana buraya 2 üzeri eksi 4. Yani kesirli bir ifade gelecek buradan. 2 üssü eksi 4 dediğim ifadede 1 bölü 2 üssü 4'ten 1 bölü 16'ya eşit olur. Yani bu da olmuyor. Bana uyan 1, 2, 3 tane cevabım var. Şöyle de siz de inceleyin bakayım. Gayet güzel bir çözüm oldu. İsterseniz bunu SS'de alabilirsiniz. Sonra da bakabilirsiniz tabii ki. Tamamen size kalmış. Şu an güzelce devam ediyoruz. Üslü ifadelerin ilk temel kurallarından devam ediyoruz. Yani negatiflik, pozitiflik, sayı doğrusuna yerleştirme gibi alt başlıklarımız vardı. Konu anlatımı da yaptım, bakabilirsiniz. Onların soru çözümünü yapıyoruz şu an. Hadi devam edelim. O güzel bir soruyla daha devam ediyoruz. Yani bayağı büyük bir tablo. Bakalım bu tabloda bize neler söylüyor, neler anlatmak istemiş. Bize diyor ki aşağıda verilen tabloda pozitif tam sayıların birden büyük tam sayı kuvvetinin yazılı olduğu kareler kırmızı renge boyanacakmış. O zaman biz kırmızıyı alalım. Şöyle boyadığımızda belli oluyor mu? Evet, belli oluyor. Buna göre diyor kaç tane kırmızı renge boyanmıştır? Mesela 2'nin kuvvetlerine bakalım hocam. 2, 4, 8, bak 2 üssü 1, 2 üssü 2, 2 üssü 3, 2, 8, 16 var. 16'dan sonra 32 var. 32'den sonra 64 var. 64'ten sonra ne var? 128 var ama o burada yok. Sonra 3'e geldim. Bak 3, 9, sonrasında 27, 81 var. Daha da yok. Sonrasında zaten 4'ü yaptık. 5'e geldim. 5. Bunun kuvveti 25'tir. Tamam, bunu da hallettim. 25'ten sonra zaten 125 geçiyor. 6, 36 sonrası zaten geçiyor. 6, 36, 216 oluyor. Yani bundan sonra ikili ikili alacağım. 7 dediğim 49'a eşit. 49 nerede? Burada. 8 dediğim 64'e eşit karesi zaten. O yüzden bu da burada. 9 dediğim 81'di. 10 dediğimde tabii ki de 100'e eşit oluyor. Şu an biz tüm pozitif, yani 1 ile 100 arasındaki pozitif sayıların kuvvetlerini 100'e kadar olanları bulmuş olduk. Mantığı da anladınız değil mi? Yaptığımız şey şu aslında. Hemen şurada da açıklayayım. 2 üzeri 0 birden büyük tam sayı kuvvet diyor. O yüzden bunu alamıyoruz. Yani 2 üssü 1, 2 üssü 2, 2 üssü 3, 2 üssü 4, 2 üssü 5, 2 üssü 6'yı aldık. Buradan 3 üssü 1, 3 üssü 2, 3 üssü 3. Yani bu şekilde devam ettik. Zaten sayılar büyüdükçe artık hani küpünü alamıyorum değil mi? Karesine kadar alabiliyorum. Mesela 10'a baktık. Onun karesini alabiliyorum maksimum. 11'e geldiğimde 121 karesi. O yüzden alamıyorum. Yani bunlar bizim için olması gereken sayılardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane oldu aslında. Ama niye biz fazla bulduk? Bakıyorum. Buna göre kaç tane kare kırmızı renge boyanmıştır diyor. Biz bence şu an doğru bulduk aslında. Herhangi bir yanlışlık yok. Arkadaşlar şu an cevabımız aynen bu şekilde. Herhangi bir yanlışlık yok. Belki sorunun cevap kısmı yanlış çıkmış olabilir. Bu benim yazdığım soru da olabilir. Bir an yanılmış da olabiliriz. Bir eksiğimiz varsa siz yorumlarda da belirtirsiniz ama bu şekilde çözülecek bu soru. Yani tasarımı bu şekilde yani. Tamam. Evet, anlaşılmayan bir yer olursa yorumlarda belirtirsiniz. Ben şu anlık geçiyorum. Evet, geldik diğer sorumuza. Ne diyor? Aşağıdaki topların üzerine üslü ifadeler yazılmıştır. Değeri 0 ile 1 arasında olan üslü ifadelerin yazılı olduğu toplar patlatılmıştır. Bak 0 ile 1 arasında olanları ne yapıyorum? Patlatıyorum. 4 üzeri eksi 3 diyor. 4 üzeri eksi 3'ü nasıl yazıyorum hocam? 1 bölü 4 üssü artı 3 olarak yazıyorum. Yani buradan da 1 bölü 64 geliyor. 0 ile 1 arasında mı? Evet, o yüzden patlatıyorum. Devam ediyorum. Eksi 2 üssü eksi 2. Eksi 2 üssü eksi 2 dediğim ifadeyi 1 bölü eksi 2 üssü artı 2 olarak yazdım. Buradan da 1 bölü 4 geldi. 0 ile 1 arasında mı? Evet, 0 ile 1 arasında. Devam ediyorum. Eksi 3 üssü eksi 2. Yani buradan da 1 bölü eksi 3'ün artı 2. kuvvetinden 1 bölü 9 geldi. Evet, 0 ile 1 arasında. Sonrasında devam ediyorum. Bak eksi 1'in Eksi 5. kuvveti 0 ile 1 arasında olabilir mi? Bu 1 olur ya da eksi 1 olur. Arasında olma şansı yok. Yani bu sağlam kalmıştır değil mi? Bak bunlar patladı zaten. Sağlam kalanlardan birisi bu. Hocam baksana 2 üzeri eksi 2 dediğin ifade paya geçerken 2 üssü artı 2 oluyor. Yani burada cevabımız eksi 4. 0 ile 1 arasında mı? Hayır, kesinlikle değil. O yüzden bu da sağlam kaldı. Devam ediyorum. Bak şu eksiği görmeden yapalım. En sonunda eksi ekleyelim. Eksi 4'ün eksi 3. kuvveti. Buradan 1 bölü eksi 4'ün artı 3. kuvveti oldu. Buradan da eksi 1 bölü 64 oldu. Eksi ile çarptım. Eksinin eksiyle çarpımı artıdır. O yüzden artı 1 bölü 64 oldu. 0 ile 1 arasında mı? Evet, 0 ile 1 arasında. O yüzden bu da patlatıldı. Sağlam kalan 2 tane var. Onları da bu şekilde bulmuş olduk. Şöyle soruya detaylı bir şekilde bakın. Anlamadığınız yer varsa bir daha bakın. Sonrasında hiç mi anlamadın? Akşam canlı yayına gel. Orada bana sor. Ben orada bir daha anlatırım istersen. Çözüm bol. Yani bir sürü imkanım var. Hepsini kullanmanı isterim ben. Devam ediyorum. Şöyle biraz da videonun uzun olmasını istemiyorum. Çok yorulmanızı da istemiyorum açıkçası. 20-25 dakika bandında soru çözümü gayet idealdir. O yüzden her soru çözümümüzü 20-25 dakika bandında tutacağım. Şu an 25, yani bir 2-3 tane daha soru yaptıktan sonra bu videoyu bitireceğim. Evet, devam edelim. Ne diyor? Nehir bir ayrıt uzunluğu ne diyor? 5 üzeri eksi 1 santim olan özdeş küpleri aşağıdaki gibi üst üste koyarak 4 santim yüksekliğinde bir yapı elde etmiştir. Ha, süper. Şimdi bak hocam, aslında yaptığımız şey normal, yani normal bir soru, tamam, denklem sorusu aslında. Sen bunları gördün. Hani 7'nin denklemi, yani cebirsel ifade, işte bir eşitlik, oran, orantı vardı ya. Yani biz burada bir eşitlik kurmaya çalışacağız. Sadece üslü ifade girmiş içine. Sana diyor ki bir tane küpüm var bu şekilde diyor. Bir tane ayrıt uzunluğu 5 üzeri eksi 1'miş. Yani küp dediğimiz tüm kenarlar eşit değil mi? Sadece 5 üzeri eksi 1 demiş. Yani üslü ifadeyle alakası bile yok aslında. Yani üslü ifadelerde işlemleri şu an sende yorumlatmıyor. Sana bir soru vermiş. Yalandan 5 üzeri eksi 1 yazmış yani. Gözünü sevdiğim. Hadi. 5 üzeri eksi 1 dediğim hocam 1 bölü 5'e eşit. Doğru muyum? Yani bak 1 bölü 5 santim. Hocam bir tanesi 1 bölü 5 santim, doğru muyum? O zaman 5 tanesi ne olur? Burayı 5 ile çarparsan 1 santim olur değil mi? Sana 4 santimi soruyor. O zaman 4 santim için bak burayı çarpı 4 yaptın. O zaman burayı da çarpı 4 yapacaksın. 20 tane. Diyor ki Nehir bu iş için kaç tane küp kullanmıştır? Yani soru gayet açık. Tamam mı? Yeni nesil diye korkmayın. Yani yeni nesil cidden bundan ibaret ya. Yeni neslin wow bir zorluğu yok. Tamam, zorlamak istediklerini zorluyorlar ama LGS zorlamıyor ki seni. İleride çıkmışları da yapacağız. Göreceksiniz. Yok yani, çok basit. Gerçekten basit. Bu arada çıkmışları canlı yayında da yaptım. İsterseniz canlı yayının kayıtlarından da bakabilirsiniz. Devam ediyorum şimdilik. Hadi beni sinirlendirmeyin ya. <laughs> Diyor ki Aşağıda 1'den n'e kadar ardışık doğal sayılara numaralandırılmış kartlar verilmiştir. Bu kartlardan 9 tanesinin üzerinde 2'nin doğal sayı kuvvetleri yazmaktadır diyor. Bak, 2'nin doğal sayı kuvvetleri. Yani sana demiyor ki doğal pozitif demiyor. Doğal sayı kuvveti diyor. O yüzden 2 üzeri 0, 2 üssü 1, 2 üssü 2, 2 üssü 3, 2 üssü 4, 2 üssü 5, 2 üssü 6, 2 üssü 7, 2 üssü 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu an 9 tane 2'nin doğal sayı kuvveti yazdı mı? Evet, yazdı. Buna göre n'in en büyük değeri ile en küçük değer arasındaki fark kaçtır diye soruyor. N'in en büyük değeri ile n'in en küçük değeri. Şimdi hocam bak buraya. 2 üzeri 8 dediğin ifade 256. Doğru muyum? Doğru muyum? O zaman en küçük değerini 256 olarak alabilir miyim? Evet, alabilirim. 256'yı ben en küçük değer olarak aldım. Bak, pardon, en küçük değer olarak buraya yazdım. Şu an ne arıyorum? En büyük değerini. Başka bir kaleme geçeceğim. Orada anlatacağım. Hocam en büyük değeri ne olabilir? 2 üssü 9'a kadar olan sayılara bakıp onların en büyüğünü alıyorum. Sebebi ne? Çünkü <clears throat> pardon, 9 tane 2'nin doğal sayı kuvveti varmış. Yani ben oraya 2 üssü 9'u ekleyemem. Bak buraya geldiğimde 2 üssü 9 yazarsam 10 tane 2'nin doğal sayı kuvveti olur. O yüzden 2 üssü 9 ne? 512. 512 olmadan en büyüğü. Yani 512'nin bir küçüğü 511'dir. O zaman en büyüğümüz de 511 oldu. Yani ben burada ne yapacağım? 511 eksi 256'dan sonucumu 255 olarak bulacağım. Mantığı anladınız mı? Çok da güzel bir soru aslında. LGS'de neden böyle bir şey çıkmasın? Çıkabilir yani. Değil mi? O yüzden koyduk zaten buraya. Yani 100 soru yapmamızın amacı da şu. Tüm soru çeşitliliklerine uyabilmek. Onların hepsini görebilmek. Amacımız bu zaten. Hadi bakayım. Bu da son sorumuz olsun mu? Evet, bu da son sorumuz olsun. Sonrasında kapatalım. Kaldığımız yerden de zaten devam ederiz. Bize ne diyor? Aşağıda diyor içinde 12 santim uzunluğunda uç bulunan bir kalem gösterilmiş. Tamam. Bu kalemin baş kısmına bir defa basıldığında içindeki ucun 2 üzeri 2 santimlik kısmı dışarı çıkıyor. 2 üzeri eksi 2 dediğimiz hocam 1 bölü 2 üssü artı 2 yani 1 bölü 4 mü oldu? Evet, 1 bölü 4 oldu. Yani bu aslında 25 bölü 100 değil mi? Yani bir tamının 4'te 1'i. Güzel. Diyor ki buna göre bu kalemin baş kısmına kaç defa basılırsa ucun kalemin içindeki kısmının uzunluğu dışındaki kısmın uzunluğunun iki katına eşit olur diyor. Bak çok güzel bir soru ya. Şu an başlangıçta bir dakika, başlangıçta şu an hepsi içinde galiba diye düşünüyorum. Bunu belirtmeleri lazımdı.
Başlangıçta hepsi içeride diye belirtmesi lazımdı. Diyor ki bize baş kısmına kaç defa basılırsa ucunu kalemin içindeki kısmın uzunluğu, yani kalemin içinde şu kadar diyelim, dışındaki kısmın uzunluğu iki katına eşittir. Yani bak burada x varsa burada 2x uzunluğunda uç olması gerekiyor. Yani ucumuzun toplam uzunluğuna 3x dersek, 3x dediğimiz ifade de bak burada 12 santim olarak verilmiş. Yani buradan x'imizi 4 santim olarak yazabilirim. Yani ben 4 santimlik kısmı dışarıya atmışım. Hocam her basışımda 1 bölü 4'tü. Yani 1 bölü 4 bir basışım değil mi? Bak bir basış 1 bölü 4'tü. O zaman 4 santim olabilmesi için kaç basış gerekiyor? Buradan da çapraz çarpım yaptım. 1 bölü 4 x dediğim 4 santim eşit oldu. Buradan da hocam 4'ü karşıya atarsam x eşittir 16 defa bulurum. Yani cevabımız 16 imiş. Anlaşılmayan bir yer var mı? Gayet güzel, tatlı bir şekilde çözdük. Yani denklem aslında baktığın zaman, yani günlük hayattaki denklem, sadece üst ifadeyi yerleştirmişiz. Tamam. Gayet de güzel bir çözüm oldu. Evet, dediğim gibi videoyu çok uzatmayacağım. Bu şekilde az az ve sade sorular çözerek, yeni nesil sorular çözerek tabii ki. Yani sınavımız yeni nesil geldiği için yeni nesil de önemli. Yeni nesil sorular çözerek olayı bitireceğiz. Şu an ilk video ile güzel bir giriş yaptık. Farkındaysanız ben de hep kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani her videoda üzerine kasarak gitmek istiyorum. Zaten benim mottom da bu. Bir videoda ne yaptıysam ikinci videoda daha da güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. O yüzden beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize görüşürüz diyorum. Yorumlarınız varsa yorum kısmına ve topluluk kısmına belirtebilirsiniz. Hadi herkese bay bay.